Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, 1. İdare Mahkemesi Başkanı, 2. İdare Mahkemesi Başkanı, 3. İdare Mahkemesi Başkanı, Vergi Mahkemesi Başkanı.
Teğmen Kuzey. Sağ ol. Teğmen Genç. Sağ ol.
Değerli Şanlıurfalılar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 100. Yılını gururla kutluyoruz. Bayramımız kutlu olsun. 100. Yılımız kutlu olsun. Jandarma Özel Harekat Taburumuz, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sizler de sağ olun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 100. Yılı.
Cumhuriyetimizin 100. Yılının kutlama töreninde sizlerle birlikte olmak, bu haklı gururu vatandaşlarımızla paylaşmak hepimiz için bir şereftir, onurdur. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun. Türkiye yüzyılının da başlangıcı olan 100. Yılımızın hepimize hayırlı olmasını, ülkemize güç, kuvvet, gelişme kazandırmasını temenni ediyorum. Evet, Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Bugün aslında hepimiz tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bu bir dönüm noktası. Ve Türkiye yüzyılının da start aldığı, başladığı bir takvime denk geliyor. Cumhuriyet ne demektir? Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılmış bir mücadelenin adıdır. Bir varoluş savaşının zaferle sonuçlandığı tarihi andır. Cumhuriyet, milletimizin gerçekten var olma mücadelesinin taçlandırılmasıdır. Bağımsızlıktır. Uzun bir mücadelenin sonunda her alanda kazanılmış bir zaferdir. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet medeniyettir. Cumhuriyet gelişmedir. Cumhuriyet büyümedir, kalkınmadır. Gençlerimizin, çocuklarımızın eğitimle buluşmasıdır. Daha iyi yetiştirilmesidir. Cumhuriyet kimsesizlere sahip çıkmaktır. Cumhuriyet kadına verilen değerdir.
Bugüne geldiğimizde ise 2023'te Cumhuriyet nedir diye baktığımızda Cumhuriyet dünya gücü bir Türkiye'dir. Bölgesel bir güçtür. İnsana verilen bir değerdir Cumhuriyet. Mazlumların yanında olmaktır. Sözü geçmek, sözü dinlenilmektir. Güçlü bir orduya, güçlü bir savunma sanayine sahip olmaktır. Sanayide atılım, tarımda sulama demektir. Ulaşımda yol, hızlı tren ve her alanda gelişme demektir. Bugün Cumhuriyet dediğimizde anladığımız şey, gördüğümüz tablo, güçlü yetişen bir gençlik, vatana sadakat, milletçe bütün olmak ve Türkiye sevdasıyla sevdalanmak demektir. Terörün her türüyle mücadele demektir. Asla yılmamak demektir. Bölünmez bir ülke bütünlüğü için seve seve şehadete yürümek demektir. Ve bugün Cumhuriyet Türkiye yüzyılı demektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde güçlü bir Türkiye olarak 100. yılımızı büyük bir gururla, mutlulukla paylaşıyoruz, yaşıyoruz. Ve yarınlara emin adımlarla, büyük umutlarla ilerliyoruz. İki şeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çalışmak, çok çalışmak ve birlik ve beraberliğimizden asla taviz vermemek. Bir ve bütün olan Türkiye'nin bölünmezliği konusunda asla taviz vermeden yolumuza devam ediyoruz. Bugün birlik olma, beraberlik olma ve içimizdeki vatan sevdasının, ülke sevgisinin daha da güçlendiği gündür. Bugün kararlılığın, iradenin en zirve noktaya taşındığı gündür. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımız için canını feda eden, bu yolda şehit düşen bütün şühedayı ve gazilerimizden ebediyete uğurladıklarımızı rahmetle, minnetle, saygıyla, tazimle anıyor, önlerinde eğiliyoruz. Yine bütün gazilerimize sağlık, afiyet diliyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
S.
Oyunları ekibine bu güzel gösterileri için teşekkür ediyoruz.
İman dolu göğüslerde millet iradesi.
Askeri birlikler geçişlerini gerçekleştiriyor.
Vücut dik.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten
Öğretin atayı yedi düvele. Şanlı Gazi, selam sana, selam sana ey şüheda.
Nişangaha sahip olup 75 metre ile 2000 metre mesafedeki hedefleri
Geçişini izliyorsunuz. Aynı zamanda çatışma ortamında bu birliklere destek ateşi sağlamakla görevli araçlardır. Hızlı müdahale eden Yunus polislerimiz geçişlerini gerçekleştiriyor.
standartlarında kentsel arama kurtarma
Zabıta ekipleri.